on iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek'in liderliğinde "Okumadığın Gün Karanlıktasın" sloganıyla düzenlenen ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yenilikçilik ödülüne layık görülen model proje, yedinci Kahramanmaraş Bilgi ile Buluşuyor Kitap Okuma Yarışması'nda yeni dönemin ilk sınavı il merkezi ve tüm ilçelerde başarıyla gerçekleştirildi. Başkan Mahçiçek, okulları ziyaret ederek öğrencilerin heyecanına ortak oldu.
Merhaba çocuklar. Beni tanıdınız mı?
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan aldığı ödülle tüm Türkiye'ye model olan projenin yeni dönem protokolü geçtiğimiz aylarda on iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek ve Kahramanmaraş Milli Eğitim Müdürü Yusuf Kahraman'ın katılımıyla imzalanmıştı.
Bu sizde, sizlere yapılan sınavın sponsorluğunu on iki Şubat Belediye'miz karşılıyor. Yani belediye başkanımız bütün kitapçıkların basımında optik form, dağıtım vesaire tamamını on iki Şubat Belediye Başkanımız yani Sayın Hanefi Mahçiçek başkanlığında bu sınavın sponsorluğunu yapıyor. Onun için kendisine sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Protokolün ardından Milli Eğitim Müdürlüğü ile işbirliğinde belirlenen kitaplar hızlıca temin edilerek öğrencilere ulaştırıldı.
Buralardan mezun olacaksınız.
Kitapları teslim alarak okumaya başlayan öğrenciler yeni dönemin ilk sınavında bilgilerini test etti. Sınavlar, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve on iki Şubat İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü öncülüğündeki İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerinin koordinasyonunda okullarda gerçekleştirildi.
Çalışacağım. Allah sizlere zihin açıklığı versin inşallah.
Mado Kadriye Kambur İlkokulu'nu ziyaret ederek öğrencilerin sınav heyecanına ortak olan Başkan Mahçiçek, öğrencilerle bir araya gelerek öğrencilere nasihatlerde bulundu, başarılar diledi.
Her gün düzenli, sistemli çalışmamız lazım. Yoksa, yoksa yapamayız. Biz sizlere güveniyoruz inşallah. Okuyacaksınız inşallah. Her biriniz güzel yerlere geleceksiniz inşallah. Gelecekte de bu ülkeyi bizden daha iyi yöneteceksiniz. Bizden daha iyi yönetebilmeniz için de çok çalışmanız lazım.
Ziyaretler sonunda açıklamalarda bulunan Başkan Mahçiçek, bizim bildiğiniz gibi Kahramanmaraş Bilgi ile Buluşuyor diye bir eğitim programımız var. Bu eğitim programımız kapsamında bu sene Kahramanmaraş'ımızın bütün okullarına seksen beş bin kitap dağıttık. Toplamda ise altı yüz seksen bin kitabı öğrencilerimizle buluşturduk, ifadelerini kaydetti.
Bizim bildiğiniz gibi Kahramanmaraş Bilgi ile Buluşuyor diye bir eğitim programımız var. Bu eğitim programımız kapsamında bu sene Kahramanmaraş'ımızın bütün okullarına seksen beş bin kitap dağıttık. Bugün de bu Kahramanmaraş Bilgi ile Buluşuyor programımız kapsamında çocuklarımızın bu kitaplarla ilgili ne kadar öğrendiklerini, ne kadar Okumaya hevesli olduklarını anlamak için Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber küçük bir sınav yapıyoruz. Bu sınavlarda başarılı olan çocuklarımıza hediyeler vereceğiz, onları ödüllendireceğiz. Bugün sizlerin de gördüğü gibi bu eğitim çalışmamızla ilgili Kahramanmaraş Bilgi ile Buluşuyor programımız çerçevesinde yapılan sınavlarda çocuklarımızla beraberiz. Ben hepsine başarılar diliyorum.